Bir çocuk gördüm uzaklarda, gözleri kederli, hatta korkulu. Her şeye rağmen bir an gülümsedi çocuk. Sıcak, sade ama biraz kuşkulu.
Bir sen eksiktin.
Bir çocuk sevdim uzaklarda, sanıyordum ki onun özleminde buydu. O ise bir bakışta beni örtülerimde yalnızca yalnızca duygularıyla soydu.
Becerikli değilsin ama gene de benim babamsın.
Ben böyle yürek görmedim, böyle sevgi. Şimdi çocuk büyümekte gün be gün, bütün hüzünleri okşadı birer birer. Gizli bir ümide sarılarak biraz püskül. Ben böyle yürek görmedim.
Neredeydin? Ben seni çok merak ettim.
Neredesin sen? Ha?
Şimdi çocuk büyümekte gün be gün, bütün hüzünleri okşadı birer birer. Gizli bir ümide sarılarak biraz püskül.
Baba. Ben zaten süt sevmiyorum.
Söz. Kızım ne olur.
Sen zaten hep seviyorsun ama sevmiyormuş gibi yapıyorsun.
Bir çocuk gördüm uzaklarda, biraz çocuk, biraz Arap, biraz hiçti.
Sen burada mı yaşamak istersin yoksa yurda mı gelmek istersin?
Fark etmez.
Elleri de yaşlı zaman demetleri, daha önce denenmemiş yeni bir yol seçti.
Gitseydin o zaman.
Bir çocuk sevdim uzaklarda, bir elinde yarın, öbür elinde dün. Ermeni yarlamakta sanki biraz üzgün.
Öykü! İyi misin? Ne oldu?
Dünyanın haline bakıp güldü geçti.
Ben böyle yürek görmedim, böyle sevgi. Şimdi çocuk büyümekte gün be gün, bütün hüzünleri okşar birer birer.
Çok teşekkür ederim.
Gizli bir ümide sarılarak biraz küskün. Ben böyle yürek görmedim, böyle sevgi.
Gece gece ne ağlıyorsun tepemde?
Şimdi çocuk büyümekte gün be gün, bütün hüzünleri
Küçücüktür o. Daha 8 yaşında, ne hastalığı?
gizli bir ümide sarılarak biraz küskün.
Kesinlikle öyküden bahsetmiyorsun.
Ben böyle yürek görmedim, böyle
Tedaviye ne zaman başlarız?
Bilinen bir tedavisi yok.
Şimdi çocuk büyümekte gün be gün, bütün hüzünleri
Atatürk Otosanayi.
birer birer. Bizi bir ümide sarılıp küskün.